Yapısal bozukluklardan yedincisi fiilimsi eksikliği. Fiilimsi eksikliği cümlede iki sözcüğün aynı fiilimsiye bağlanmasından kaynaklanır. Cümleye yeni bir fiilimsi getirerek bozukluk giderilir. Birinci örneğimizde kimin çalışkan, kimin çalışkan olmadığı ortaya çıkacak. Cümlede kimin çalışkan sözcükleri aynı fiilimsiye bağlanmıştır. Olmadığı bir fiilimsidir. Virgülden önceki kimin çalışkan sözcüğü olmadığı fiilimsisine bağlanamaz. Bu yüzden bizim buraya yeni bir fiilimsi getirmemiz gerekiyor. Kimin çalışkan olduğu şeklinde. İkinci örneğimizde yine kravat ve ceket sözcükleri ikisi de giymesi fiilimsisine bağlanmıştır. Kravat giymesi diyemeyiz. Kravat giyilmez, takılır. Bu yüzden buraya yeni bir fiilimsi getirmemiz gerekiyor. Kravat takması şeklinde. Üçüncü örneğimizde bağlaçtan önceki çok az ve sonraki hiç ikisi de çalışmadan fiilimsisine bağlanmıştır. Çok az çalışmadan diyemiyoruz. Buraya yeni bir fiilimsi getirmemiz gerekiyor. Çok az çalışarak şeklinde. Çok az çalışarak veya hiç çalışmadan. Son örneğimizde bu sizlere verebileceğimiz en önemli ödül ve en önemli hedeftir. Verebileceğimiz fiilimsisi hem ödül için hem de hedef için kullanılmıştır. Verebileceğimiz en önemli hedeftir diyemeyiz. Gösterebileceğimiz en önemli hedeftir dememiz gerekiyordu. Hedef vermek değil, hedef göstermek. Bu yüzden bağlaçtan sonra yeni bir fiilimsi getirerek bozukluğu gideririz. Birinci soruda bağlaçtan önceki belli ve bağlaçtan sonraki belli aynı fiilimsiye bağlanmıştır. İkisini aynı fiilimsiye bağlayamayız. Kaynağı belli olan şeklinde yeni bir fiilimsi getirmemiz gerekiyor bağlaçtan önce. Doğru cevabımız Bursa. İkinci soruda bağlaçtan önceki radyo ve bağlaçtan sonraki televizyon ikisi de seyretmek fiilimsisine bağlanmıştır. Radyo seyredilmez, dinlenir. Bu yüzden radyo Dinlediğim şeklinde radyodan sonra yeni bir fiilimsi getirilmeli. Son sorumuzda yine biraz ve hiç ikisi de aynı fiilimsiye yanmayan fiilimsine bağlanmış. İkisini aynı fiilimsiye bağlayamayız. Birazdan sonra yeni bir fiilimsi getirmemiz gerekiyor. Biraz yanmayan değil, biraz yanan. Burada fiilimsi eylemsi eksikliği vardır. Yapısal bozukluklardan 8.si çatı uyumsuzluğu. Konuya geçmeden önce fiil çatısı ile ilgili şu bilgiyi bilmemiz gerekiyor. Türkçe'de fiillere L veya N eki getirilerek fiil edilgen yapılır. Eğer fiilde L veya N eki yoksa fiilimiz her zaman etkendir. L veya N ekini aldığında edilgen olur. Örneğin çocuğu sevdi cümlesinde sevdi fiilinde L veya N eki yok. L veya N ekini almayan fiil her zaman etkendir. Ama çocuk sevildi dediğimizde fiilimize L veya N getirdiğimizde fiili edilgen yapmış oluruz. Kitap almış dersek burada almış fiilinde L veya N eki yoktur. Bu yüzden fiilimiz etkendir. L veya N yoksa fiil her zaman etkendir. Eğer fiile L veya N getirirsek kitap alınmış. Kitap alınmış dediğimizde almak fiiline N getirdik. Fiil L veya N aldığında edilgen olur. Çatı uyumsuzluğu yan cümle ile temel cümlenin çatı bakımından aynı olmamasından kaynaklanır. Bir cümlede yan cümle ile temel cümle çatı bakımından aynı olmalıdır. Birisi etken, diğeri edilgen olmaz. Ya ikisi de etken ya ikisi de edilgen olmalı. Bildiğiniz gibi Türkçe'de fiilimsiye yan cümle, yükleme ise temel cümle diyoruz. Birinci örneğimizde koyuldu yüklem, yüklem temel cümledir. Hazırlayıp fiilimsi, fiilimsi ise yan cümleyi oluşturur.
Temel cümle L ekini almış, koymak fiili, bu yüzden edilgendir. Koyuldu dediğimizde L ekini aldığından dolayı edilgen. Hazırlayıp ise L veya N ekini almamış, etkendir. Yan cümle ile temel cümle çatı bakımından uyumsuzdur, aynı değildir. İkisini de etken veya edilgen yapmamız gerekiyor. Temel cümleyi etken yapabiliriz. L ekini çıkarırız. Bütün yemekleri hazırlayıp sofraya koydu dediğimizde ikisi de etken olur ve bozukluk giderilir. İkinci örneğimizde içildikten fiilimsi, yan cümle, görüştüler ise yüklem, temel cümle. Yine görüştüler temel cümlede L veya N yok, etkendir. İçildikten ise içmek, içilmek, L ekini almış, edilgendir. Çatı bakımından yan cümle ile temel cümle uyumsuzdur. Biri etken, diğeri edilgendir. Aynı yapmamız gerekiyor. Bu yüzden yan cümleyi etken yapabiliriz. L ekini çıkardığımızda etken olur. Çay içtikten sonra o konuyu görüşler şeklinde düzeltebiliriz. Üçüncü örneğimizde yolarak fiilimsi yan cümle, yığılmalıdır yüklem, temel cümle. Yolarak L veya N almamış. Bu yüzden etkendir. Yığılmalıdır. L almış, yığmak, yığılmak. Bu yüzden edilgendir. Çatı bakımından uyumsuz. Yan cümleyi veya temel cümleyi değiştirmemiz lazım. Yan cümleyi edilgen yapabiliriz. N eki getiririz ve edilgen yaparız. Yolunarak bir yere yığılmalıdır. Dördüncü örneğimizde yıkanıp yan cümle teslim etmelidir. Temel cümle. Yan cümlemizde N eki var. Bu yüzden yıkamaktan yıkanmak edilgen. Etmelide ise L veya N yok, etken. Çatı bakımından uyumsuz. Çatı bakımından aynı yapmamız gerekiyor. Yan cümleyi etken yapabiliriz. Bu halıları yıkayıp müşteriye teslim etmelidir veya temel cümleyi edilgen yaparız. Bu halılar yarına kadar yıkanıp müşteriye teslim edilmeli diyebiliriz. İki şekilde de düzeltebiliriz. Çatı bakımından aynı olması gerekiyor. Son örneğimizde çalışarak yan cümle, kazanıldı ise temel cümle. Çalışarak yan cümlede L veya N yok.
Yan cümle etken. Kazanıldı ise kazanmak fiili L almış. Edilgen. Çatı bakımından uyumsuz. Ya ikisini de etken ya da edilgen yapmamız gerekiyor. İkisini etken yapabiliriz. Devamlı ve düzenli çalışarak bu sınavı kazandı diyebiliriz. Birinci soruda yan cümle L veya N almamış. Etken. Temel cümle yüklem ise yıkamaktan yıkanmak N ekini almış. Edilgendir. Çatı bakımından yan cümleyle temel cümle uyumsuz. Temel cümleyi etken yaparak N ekini çıkararak edilgenlik ekini anlatım bozukluğu giderilir. Doğru cevabımız Ceyhan. İkinci soruda toplayarak yan cümle atıldı yüklem ise temel cümle. Toplayarak yan cümlemiz L veya N ekini almamış. Etken atıldı, atmaktan atıldı. L ekini almış. Temel cümle ise edilgendir. Çatı bakımından uyumsuzdur. İkisinin aynı olması gerekiyor. Bu yüzden yan cümleyi edilgen yaparak çatı uyumsuzluğu giderilir. Yapısal bozukluklardan sonuncusu tamlama yanlışlığı. Tamlama yanlışlığının iki sebebi vardır. Birincisi, niteleme sıfatı ile isim aynı tamlanana bağlanmaz. Bağlanırsa anlatım bozukluğu olur. Birinci örneğimizde özel ve devlet okulları tamlamadır. Okulları tamlanan, özel ve devlet ise tamlayandır. Özel sözcüğü nasıl sorusuna cevap verir bir niteleme sıfatıdır. Devlet ise isimdir. Türkçe'de isimle sıfat aynı tamlanana bağlanmaz. Çünkü sıfat tamlamalarında tamlanan üçüncü tekil şahıs iyelik eki i'yi almaz. Devlet okulları tatil edildi diyebiliriz. Fakat özel okulları tatil edildi denmez. Bu yüzden tamlananı iyelik ekini çıkararak tekrar yazmamız gerekiyor. Özel okullar ve devlet okulları şeklinde. İkinci örneğimizde yine aynı şekilde tıbbi ve gıda yardımı bir tamlamadır. Yardımı tamlanan, tıbbi nasıl sorusuna cevap verir. Niteleme sıfatı, gıda ise isimdir. Sıfatla isim aynı tamlanana bağlanmış.
Oysa sıfat tamlamalarında üçüncü tekil şahıs iyelik eki kullanılmaz. Bu yüzden iyelik ekini çıkararak tekrar sıfattan sonra tamlanan getirmemiz gerekiyor. Tıbbi yardım ve gıda yardımı şeklinde. Son örneğimizde kültürel ve sanat etkinlikleri tamlamadır. Etkinlikleri tamlanan, kültürel nasıl sorusuna cevap verir, niteleme sıfattır. Sanat ise isimdir. Sıfatla isim aynı tamlanana bağlanmaz. Tamlanandaki iyelik ekini çıkararak sıfattan sonra tekrar tamlananı getirmemiz gerekiyor. Çünkü kültürel etkinlikleri gerçekleştirildi denmez. Kültürel etkinlikler gerçekleştirildi. Tamlama yanlışının diğer sebebi in tamlayan ekinin kullanılmaması. Bu tarz sorularda tamlayan ile tamlanan arasına başka sözcükler girdiği için tamlayan ekinin kullanılmadığı gözden kaçabilir. Dikkatli olmamız gerekiyor. Aslında burada ulus tamlayan, gitmesi ise tamlanandır. Her ulus gitmesi gerekir değil, her ulusun gitmesi gerekir. Tamlayandaki in eki kullanılmamıştır. Bu yüzden anlatım bozukluğu vardır. İkinci örneğimizde yine tamlayan ile tamlanan arasına başka sözcükler girmiş. Aslında tapınak tamlayan, olduğu ise tamlanandır. Anıtsal tapınak olduğu biliniyor değil. Burada tamlayan eki eksiktir. Anıtsal tapınağın olduğu biliniyor. İn tamlayan ekinin kullanılmamasından dolayı anlatım bozukluğu vardır. Tamlama yanlışının son sebebi tamlayan eksikliğidir. Tamlayan eksikliği sıralı ve bağlı cümlelerde ortak sözcük kullanılmasından kaynaklanır. Birinci cümledeki bir sözcük in tamlayan eki getirilerek tamlayan yapılır. Sözünü ettiğiniz binayı ne gördüm ne de yerini bilirim. Bağlı bir cümledir ve bina sözcüğü iki cümlede ortak kullanılmıştır. Binayı yerini bilirim olmaz. Bina sözcüğünü tamlayan durumuna getirmemiz gerekiyor. İn eki getirerek binanın yerini bilirim şeklinde. Horoz ölür, gözü çöplükte kalır. Sıralı bir cümle. Horoz sözcüğü ikinci cümlede ortak kullanılmıştır.
Horoz gözü çöplükte kalır. Olmaz. Horoz sözcüğünü in eki getirerek tamlayan yapmamız gerekir. Tamlayan eksikliği vardır. Horozun gözü çöplükte kalır. Birinci soruda sağlık ve ekonomik açıdan bir tamlamadır. Açıdan tamlanan, sağlık ve ekonomik ise tamlayandır. Ekonomik sözcüğü nasıl sorusuna cevap verir. Bir niteleme sıfattır. Sağlık ise isimdir. İsimle sıfat aynı tamlanana bağlanmaz. Ekonomik açıdan olur fakat sağlık açıdan olmaz. Çünkü isim tamlamalarında tamlanan üçüncü tekil şahıs iyelik eki i'yi alır. Bu yüzden tamlanana iyelik eki getirerek sağlıktan sonra tekrar yazmamız gerekiyor. Sağlık açısından şeklinde. İkinci soruda soru sözcüğü virgülden sonra ortak kullanılmıştır. Eğitimciler soru iptal edilmesini istediler. Olmaz. Bizim soru sözcüğünü in tamlayan eki getirerek tamlayan yapmamız gerekiyor. Burada bu yüzden tamlayan eksikliği vardır.